Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Karıpazarı kazasına ait okumamız devam ediyor. Bu ikinci videomuz olacak. Burada hane 6, kısa boylu, kumral sakallı, ince sancaktar oğlu Mahmud bin Mehmet sin 40. Mahmud bin Mehmet'i üzerine Müsin sene 64 yazılmış. Bu kişi 1264 senesinde artık Müsin vasıfta, yani asker alınamayacak bir kişi olacak imiş. Bu Mahmud bin Mehmet'in üzerine bir reft, yani gitti ibaresi var. Reft B. Asitane sene 261, 1261'de İstanbul'a gitmiş ve İbka hala da orada olduğuna dair bir ibare konulmuş. Oğlu Ali sin 10, Tuvana sene 64. Diğeri Ahmet sin 6, diğeri Ömer sin 2. Hanelerin içindeki kişilerin üzerinde yazılanlar numaralar, onları okumayacağım. Hepsi sırayla gitmiş. Sayılabilmesek de saysak yeter, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye. Bunlar hep üzerindekiler numaralar. 7. hane kısa boylu, aksakallı Hacı Süleymanoğlu Ahmet bin İbrahim sin 75. Oğlu orta boylu, kumral sakallı Osman sin 44. Bu kişi Dersaadet'te, yani İstanbul'da Han Oda başısı, sene 56 Han'da çalışıyor büyük ihtimal. Diğeri uzun boylu, kara bıyıklı Dursun sin 35. Diğeri orta boylu, ter bıyıklı Ebu Bekir sin 24. Ebu Bekir Asakiri Nizamiye Şahane'de sene 60'ta. Torunu Ahmet Veledi Osman sin 7. Diğer torunu Hüseyin Veledi Ebu Bekir sin 2. Karındaşı orta boylu, kır sakallı Ali sin 50. 8 numaralı hanemiz orta boylu, kumral sakallı Mahmud Beşe, oğlu Ahmet bin Mahmud sin 42. Beşe soyadı iki çok fazla kullanılıyor. Ali Beşe, Osman Beşe, Mahmud Beşe, Beşe şeklinde okunuyor. Paşanın yazılışı farklı. Bu kişi de yine Dersaadet'te Han Odabaşısı sene 56. Oğlu uzun boylu, ter bıyıklı Mahmud sin 18. 9 numaralı hane orta boylu, kır sakallı Cambazade Hacı Ahmet Efendi bin Hacı Ali sin 48. Bu kişi fevt olmuş. Önce üzerinde bir yazı var. Onu yazalım. Tariki Kudat'tan, yani kadılık mesleğinden. Sonradan da fevt olmuş, vefat etmiş. Ne zaman? Fevt, fi, bu fi ibaremiz 5 Şubat sene 1262'de fevt olmuş.
Oğlu Abdullah Efendi sin 8, yine bu da Tariki Kudat'tan. Karındaşı oğlu İshak Efendi Veledi Mustafa sin 7. Bu da Tariki Kudat'tan, yaşları küçük, demek ki bunlar da okuyorlar. Tariki Kudat'tan demiş. İkisine de karındaşı orta boylu sarı sakallı Mahmut Tahir Efendi sin 36. Bunun Mahmut Tahir de yine Tariki Kudat'tan yazmış. Yanına da Baberat İmamı Kariye-i Mezbur. Bu da yine Kudat'tan, yani kadılık ve vazifesinden, bir de bu köyde imamlık mesleği mevcut. 5 numaralı kişi bu hanede gulamı, yani kendisinin kölesi gulamı Zengi, uzun boylu Ferhat bin Abdullah sin 27. Zengi yani zenci kelimesinin eskiden kullanılan şekillerinden biri. 10 numaralı hane numara 1. Uzunca boylu, kumral sakallı İmamoğlu Ebu Bekir bin Ali sin 38, Müslin sene 64. Yani bu da 64 senesinde müsün olacak. Karındaşı orta boylu ter bıyıklı Recep. Bu Recep sin 24, yaşı 24, Asakir Nizamiye Şahane'de sene 59. 1259 senesinden beri askerde ama fevt olmuş. Fevt fi 19 Mart sene 62. 19 Mart 1262'de vefat etmiş bu kişi. 11 numaralı hane orta boylu, kır sakallı, karıklı oğlu Nabi bin Mehmet sin 57. Nabi bin Mehmet fevt olmuş yine. Fevt fi 7 Teşrin Sani sene 63. 7 Teşrin Sani sene 63'te bu kişi fevt olmuş. Oğlu orta boylu ter bıyıklı Ömer sin 20. Bu Ömer için bir ibare konulmuş. Ömer Reft ve Dersaadet, yani İstanbul'a gitmiş. Ne zaman? 260 senesinde İbka hala orada olduğuna dair bir ibare konulmuş. En sonki kontrolde bu kişi için bir ibare de alta düşülmüş. Burada Reft yine gitti ibaremiz var. Reft ve Nizam, yani nizama gitti. Nizamı Cedid, yani askeriyenin bir diğer ismi. Ba Kur'ai Şer'i. Şer'i Kur'a, yani tarafsız bir Kur'a diyelim, böyle çevirelim. Kur'a ile askere gitti. Ne zaman? Fi 7 Teşrin Sani sene 62.
7 Kasım 1262'de yani Teşrin Sani 1262'de kura ile askere seçilmiş. Askere alımlar ya gönüllülük esasına göre olur, askere gider, gönüllülük esasına göre yeterli sayı yoksa kura çekilirdi. Kurada ismiyle kura isabet eden kişi askere giderdi. Bu bazı nüfus defterlerinde yapılan kurada ismiyle kura isabet ederek askere gitti şeklinde de gösterilir. Ya da bu kişiye kura isabet etse de bunun parasını başkasına öder, onun da kendi yerine gönderebilirdi. Öyle bir usul de vardı Osmanlı askerlik sisteminde bu dönemlerde. 3 numaralı kişi diğeri Hasan Sin 10, diğeri Hüseyin Sin 10. Bunların ikisinin üzerinde de Tuana sene 64 ve ortada da Tohum, yani Arapça ikiz olduklarına dair bir ibare var. Tohum yani bu ikisi ikiziymiş. Diğeri Mahmud sin 5, diğeri İbrahim sin 2. 12 numaralı hane orta boylu, kır sakallı İmamoğlu Mehmet bin Mehmet sin 59. Oğlu orta boylu ter bıyıklı Osman sin 19. Dersaadet'te leblebici sene 59. Bu kişi de yine az önceki şekilde reft be nizam ba Kur'ai şer'i fi 7 Mayıs sene 62. Bu da yine Kur'a ile 7 Mayıs 1262'de askere gitmiş. Diğeri Ahmet sin 5. 13 numaralı hane uzunca boylu aksakallı Dülgeroğlu Ömer bin Mustafa sin 73 Dülgeroğlu. Oğlu orta boylu kumral sakallı Osman sin 45. Diğeri orta boylu kara sakallı Mustafa sin 34. Bu da yine Dersaadet'te sucu imiş. Sucu sene 59. Diğeri uzunca boylu ter bıyıklı Ali sin 25. Bunun üzerine de yine bu dahi sene 55, yani bu dahi demek ki bu da Dersaadet'te de sucu imiş sene 55'ten beri. Yine bunun altına da Ali'nin altına da Reft ve Nizam Ba Kur'ai Şer'i fi 7 Teşrin Sani sene 62 şeklinde az öncekilerle benzer bir not düşülmüş. Diğeri orta boylu ter bıyıklı Mehmet Sin 23, Asakiri Nizamiye Şahane'de sene 51. Diğeri Hüseyin Sin 10, Tuana sene 64. Torunu Ahmet Veledi Osman Sin 8. Diğer torunu Ömer Veledi Mustafa Mah 4, yani 4 aylık. 14 numaralı hane kısa boylu aksakallı Cebecioğlu Mustafa bin Ali sin 65. Oğlu Ahmet sin 4. Diğeri Mehmet Mah 4, yani bu da 4 aylık imiş.
15 numaralı hane orta boylu aksakallı Abdurrezzak oğlu Ömer Efendi bin Osman sin 70. Bu kişi de vefat etmiş. Ne zaman? Fevt fi, burada artık CA'ya benzetmiş. Yani Cemaziyel Evvel ayına 1261. Nüfus defterlerinin bir kısmında aynı zaman içinde hem Rumi hem de Hicri aylar gösterilebilir. Bu da Cemaziyel Evvel ayının yazılışına benzetmiş burada. Fevt ne zaman? Fi CA sene 1261. Oğlu orta boylu, kara sakallı Molla Mustafa sin 44. Diğeri orta boylu, kumral sakallı Molla Mehmet sin 39, Müsin sene 64. Torunu Osman Veledi Mustafa Mah 6, 6 aylık imiş. Bu çocuk da yine fevt olmuş. Ne zaman? Fevt artık fi Safer ayı sene 1260, büyük ihtimal 2 veya 4'ün yazılışı. 2 buna benzer. Şuradakine fevtin çizgisine karışmış. Ya 2 ya da büyük ihtimalle 4 gibi. Yine bu Safer ayında vefat etti şeklinde not düşmüş. 16 numaralı hane orta boylu ter bıyıklı Hacı Veli oğlu Mehmet bin Ali sin 24. Bu da yine Dersaadet'te leblebici sene 59. Oğlu Ali sin 3. Karındaşı Veli sin 13. 18 numaralı hane kısa boylu kumral sakallı Kara Kethüda oğlu Hüseyin bin Mehmet sin 44. Kethüda yazıyor burada. Bu Kethüda'nın buradaki T'nin noktası yukarıdaki kısa boyun noktası tabii ki birbirine girmiş. Bazen bu kadar da yazmasa iyi olurdu. Bazı nüfus defter, bir belge Osmanlıca görürsünüz. Üzerinde böyle çizgi çizgi satırlar arasında yazı görürseniz bunlar bu noktalama işaretlerinin birbirine karışmaması için olan çizgilerdir. Onların eğer imkanımız olsa da gösterir sonra. Burada Kara Kethüda yazmakta. Oğlu Hasan sin 6, karındaşı orta boylu kumral sakallı Mehmet sin 39, Müsin sene 64. Oğlu Abdülvehhab sin 8. Bu sayfayı da bitirdik. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.